Suruç'ta iki bin on sekiz seçimleri öncesinde AK Parti'den Şanlıurfa Milletvekili seçilen Halil İbrahim Yıldız seçim çalışmaları sırasında bir dükkana girmişti. Aralarında bir kavga çıktı. Şenyaşar ailesinden üç kişi, Yıldız ailesinden de bir kişi hayatını kaybetti. Yaralı olan insanlar Suruç Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Burada da Yıldız ailesinin mensupları hastaneyi bastılar. Baba Şenyaşar da oğullarının akıbetini öğrenmek için hastaneye geldi. Başına oksijen tüpüyle vurularak öldürüldüğü tutanaklara yansıdı. Fakat bu tutanaklar uzun süre açığa çıkmadı. Bu süreç uzayınca anne Emine Şenyaşar Şanlıurfa Adliyesi'nin önünde adalet nöbetine başladı. Hayatta kalan iki tane oğlundan birisi de e, hapisteydi. Oğlunun serbest bırakılmasını istiyordu. iki bin yirmi üç seçimi genel seçimlerinde de Ferit Şenyaşar DEM Parti'den milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi. Emine Şenyaşar da oğluyla beraber Ankara'ya geldi. En sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde nöbet tutuyordu. on dokuz Eylül'de Emine Şenyaşar ve Ferit Şenyaşar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne alınmadılar. Malatya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde on sekiz Ekim tarihinde görülen duruşmada olaydan hemen sonra tutuklanan Fadıl Şenyaşar sürpriz bir şekilde tahliye edildi. yirmi dört Ekim'de Şenyaşar ailesi Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde altı yıl dört ay sonra taziye kabul etti. Ardından da Şenyaşar ve Yıldız ailelerinin barıştığı görüntüler medyaya yansıdı. Emine Şenyaşar taziyede olmasına rağmen bu barışma yemeğinde yer almadı.